Merhaba arkadaşlar, ben Oğuzhan, yanımda Tamer yok. Minecraft Hexxit'in 3. bölümüne hoş geldiniz. Ben videoyu kapatmışım. Bunları yaptım. Hatta isterseniz bakın. 2 tane diamond kaldı. 9 tane şey. Şöyle bir şey kask yapacaktım. Böyle değil tabi. Ha böyle. Lan bir gidin bak. Ananızı satacağım şimdi sizin. Bir dakika arkadaşlar. Veya gelmiyor mu? Şunu da kıramıyorum ki. Git oğlum git. Ananızı satacağım bak. İlla döveceğim sizi. Ver şuradan şunu. Taşınacağım en son. Git lan, ne bok var içeride. İçeri giren valla. Oğlum ne var lan burada? Git lan, siktir git. Siktir git. Vay orospu. Tövbe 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 tövbe. Ha gel gel oğlum. Ya parti veriyoruz ya biz burada. <laughs> Öldüreceğim lan hepinizi. Gidin anasını. Git lan, kapıyı bir de suratıma kapatıyor. Eşek. Gidin ananızı satarım sizin. Bırak lan. Köy benim anasını satayım. Bir ara G modda atarız valla. Ben yaptım mı kaskı ben? Ha evet yapmışım. Tamam. Sıkalım. En son şunları bir dağıtayım ben. Şöyle. Şuraya da bir atayım. Sen git. Sen git. Sen git. Sen git. Hop. Evet. Düzenle düzenle. Sen gel lan. Sen de gel şuraya. Kitap varmış. Şöyle bir ev yapımına başlayalım biz bir. Diyecektim. Veya başlamayalım mı? Kırık taş toplayayım ben biraz. Tabi bizim şey bitti mi ya? Pickaxe. Ha, buradaymış. Ben videoyu durduruyorum arkadaşlar. Kırık taş toplayıp geleceğim. Şuraya gideyim ben bir. Orada durdururuz. Bayağı bir toplayacağım çünkü ev için böyle renkli bir ev olacak. Şöyle biraz başlayalım. Kapatırız. Hayır, durdururuz. Dokumacı kızlar ya 50. Valla başka da şarkı bilmiyorum. <laughs> Aklıma gelmiyor. Takıldım dokumacı kızlara.
Hop kömür var. Şu kömürleri de alayım. Kömür bitti. Neredeyse. Bitti durum. Bitmiş durumda. Şöyle hemen bir toplayalım da. Videoyu durduracağım birazdan. Şunları topladıktan hemen sonra. Ananı satarım seni. Korktum lan. Vallahi korktum. Evet arkadaşlar, ben toplayıp geleyim taş. Devam ederiz. Başladı mı lan? Heh. Evet arkadaşlar, tekrar geldim. Cümleyi kuramadım lan. 2.64'lük yaptım taş. İstiyorsanız bakın, Game mode'a falan almadım. Şöyle biraz burayı kazdım. Şuraları. Zaten 30 tane ne vardı. <clears throat> Bir eve doğru gidelim ve evimizi yapalım. Buradan nasıl siliyoruz bunları? Silebiliyoruz mu? Aa, sildim. Vallahi sildim. Tamam. Evi çünkü şuraya bir yere yapacağım. Veya başka yere de yapabilirim ya. Ev içinde. Ama düzlük arazi. Şunları toplayalım da. Buradan su basmış burayı. Nereden bastı bu? Hı, aman. Bu ne ya? Üf, heh. Ya ben evi yine unuttum. Bu köyün etrafını çitle çevireyim diyorum. Lan bura benim değil. Neresi lan benim ev? Şöyle bir gideyim. Bakayım bir. Aha vallahi buldum. Lan. Alın sizin olsun. Kapıyı alın. Götünüze sokun. Tamam mı? Oğlum dedirttirdiniz sonunda. Cücük cücük cücük. Bakayım şu marble'la neler yapılıyor.
Bu ne lan? Unlock Mez bu ne lan? Nereden bulunuyor işte? Plank bir şey bir şey bir şey. Bir şey yok bunun. Oğlum bak. Bir yatak açayım istiyorsanız size. Bir de odun alayım şuraya. Şu gereksizleri bir bırakayım. Yemek gelmesin. Sen. Marble varmış lan daha bayağı. Siz sen. Saçma sapan bir ev yapacağım gibime geliyor. Time set yapayım. Yine özür dilerim. Ama yapmak zorundayım. Kızarım şurada. Ana dur. Sen gel. Ekmek alayım ben. Yemek yani. Ne bakıyorsunuz oğlum? Ayı mı oynuyor oğlum? Evi satın aldınız ya. Şöyle bir temeli atalım şuraya bir yere. Bir yere nereye atalım? Veya diyorum. Veya demiyorum. Şunun etrafını çık arkadaşım şuradan. Çitle bir çevireyim. Diyeceğim. Lan. Tamam. 32 tane oldu. Hop. Tamam. 42 tane. Valla çevirebildiğim yere kadar çevireyim be. Şöyle bir. Nereden çevireyim lan? Şuraya almayayım da. Seni de almayacağım. Seni de almayacağım. Ya anasını satayım. Çevirmeyeceğim şimdi bak. Veya çevirmiyorum lan. Başka bir köy bulursam orada çeviririm. Boşuna yaptık. Evin etrafını çeviririm ben böyle. Şekil bir ev yapayım. Diyeceğim de bir düzlük yer yok ya. Bakayım şurası iyi büyük mü <laughs> diyeceğim. Büyük anı. Bakayım bir diamond var mı? Oo, iki tane iskeleton.
İskeleton ne ya? Vallahi. <laughs> İskeleton diyeceğim. Ne? İskeleton diyor. Git ama. Şöyle bir düzgün bir yer bulursam orayı bir hemen yapayım öyle. Şuraya bir temeli atalım. 1, 2, 3, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. 1, 2, 3, 4, 5. Saymıyorum anasını satayım. Karıştırdık orada. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 8 tane var. 9, 10, 14, 15, 16, 17, 18. Lan bir çık anasını. Eve gidip geldim hemen. Şurayı da bitirdim. Üstünü ikinci katı. Bunu yapmaya karar verdim. Yani şöyle bir çekelim. Bu ne ya? Yani şöyle bir yaptıktan sonra de bu yetmeyecek bana ya. Allah belanı vermesin. Vallahi yetmeyecek. Ben bir kum toplayayım. Gel. Heh. Bu muydu? Aynen bu. Lan benim şeyim yok mu? Ha. Şöyle baya bir toplayayım. Kum. Daha nereden toplayacağım? Şu an ilerlerken görmüştüm. Ha, orada kum yeri var lan. Şöyle başlayalım ya toplamaya. Bir de bir dakika şunu bir kırayım. Bakayım ne olacak. Bakayım. Palmiye. Tamam. Yerine koydum. 10 dakika olmuş hem video. Daha devam ederiz. Şöyle ben bir başlayayım.
Bu ne ya, çok saçma durdu böyle. Ha. Şöyle yapalım hemen. Ben videoyu durdurayım arkadaşlar. İşim bitince gelirim. Tekrar geldim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 2.64'lük. Burayı da düzlettim. Vallahi. Hemen eve gidelim. Kazma kırıl, kazma nereden çıktı? Kürek kırılsıya kadar yaptım. Stick oldu. Ay şunu da kapatayım da. Sen git. Sen git. Açmıştım da onu. Hemen eve gidelim. Şunları bir alayım. Sizi de alayım. <coughs> Yürü. Yürü sen gel. Yürüme tabii ki de gel. Git. Git. Ben videoyu durdurayım. Olunca geri geleceğim. Tekrar geldim arkadaşlar ama evin önünde değilim. Çünkü ne yapıyor lan bu dersiniz? Koyun arıyorum. Tabii evimiz olmadı. 3. bölümdeyiz. Ev yok. Ev ev. Ay ev diyorum. Yatak yok. Yatak. Allah belanı. Bir şey oldu bak. Yine mi lag girdi anasını satayım? Oo. Oo. Şuraya ben bir hemen. Ne oldu lan? Ne yaptım? Hı. Maden. Maden. Tabi buraya %100 geleceğim. Koyun arayalım. Bulalım yani. Lan ha. Şöyle bir dolaşalım biraz. Videoyu ben tekrar durdururum. Bulunca açacağım. Ama şimdi değil. Her yer beyaz anasını satayım. Gözükmez ki. Hadi şunları da alayım. Dayı öleceğim ya, git şuradan. Tek attım la. Çok güzel bir silahmış lan bu. Vallahi. Şöyle bir çıkalım yukarı. Oh ayı. Gel. Anam 2 tane. Anam 3 tane mi? Hayır 2 tane. Boom. Boom. Ne düştü la? Küçük. Küçük kalp.
Bundan da şart düştü. Bu ne işe yarayacak? Bir şey yarar belki, bilmiyorum. Bakayım, bir yaramıyor. Ay! Vallahi görmedim. O neden? Bayağı bir uzaklaştırdık. Keşke spawn point atsaydım vallahi. 10 ola. Yeniyor mu? Yenmiyorsa siktir git. Tekrar durduruyorum ben videoyu. Bulunca açacağım. Bakayım şuralarda varsa hiç boşuna durdurmayayım. Yok. Tekrar geldim arkadaşlar. Nereden buldun derseniz Gmod'dan aldım. Çünkü aradım aradım yok. Vallahi yok. Yeter. Hadi bir yatağımız olsun. Kumlar da pişmiştir. Gidelim kumlara bakalım. Neredeydi lan bizim ev? Geçtin diyor. Bu mu? Yo. Lan. Heh, buldum. Evet, pişmiş. 32 64 oldu. 64. Ha, iyi, yeter bu bize. Vallahi yeter. Az gelmedim ya. Yoksa bana mı öyle geldi? Ne oldu? Ben iki stick toplamıştım lan. Bir şeyler oldu bak ona. Yemişim şeyini. Allah belanı. Gel. Bütün yırta yırta yaptım zaten seni. Bulacaktım da bulamadık. Buradan bir hemen yapalım yatak. Yünümüzü işte. Oy. Lan lan. Burayı da bundan bir yapayım mı? Bakalım ya. Güzel olacak mı? Yo, oluyor. Oluyor yani. Tamam. Lan git.
Hadi hızlı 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 hızlı. Hop. Evi bitirdim, videoyu durdurdum tabii ki de. Uzamasın diye. Üstüne taş yapacağım. Böyle bir değişik bir ev. Ondan sonra da üstünü kapatırız. Hop hadi. Buna mı? Bir iki saat kıracağız ya. Of of. Hadi lan. İnşallah taş bitmez de hemen. Bunu da kırayım. Hadi lan hadi. Heh. Lan heh. Akşam olmadan bir hemen bir kapatayım evin üstünü diyeceğim. Dur bir dakika. Şöyle bir eve gideyim mi? Öbürkü eve. Nerede oğlum bu bizim ev? Yukarıda öyle gösteriyor. Başka yere götürtüyor. Kim bura mı? Yok. Lan ev nerede? Ha, yapacağınız işe sıçayım. Buldum. Tamam. Şimdi ne yapacaktım ben? Crafting ha. Bu ne lan? Yok boş ver onu. Ne yapayım evin üstünü neyle kapatayım ya? Evin üstünü neyle kapatayım ya? Aa, neyle kapatayım ya? Neyle kapatayım ya? Yok. Şundan kapatayım. Kaç? Oh 64 tane oldu bayağı bir. Gece oluyor, hemen bir yatayım diyeceğim de. Şu eve bir gideyim. Hadi lan.
Yetmez bu ya. Of of. Vallahi yetmez. Kalsın anasını. Onunla uğraşacağım. Ulan anamızı. Şurada bir yatayım ben de. Heh. Oy. Allah belamı versin. İyi büyük bir evimiz oldu vallahi. Hiç eve gidemem vallahi şu an. Hadi lan. Bir bitmedi hı amına. Şimdi şöyle bir tane daha. Boş ver. Yeter inşallah bu. Ev üstten yamuk gözükecek hep ya. Ananı. Geldim arkadaşlar tekrar. Şuraları yaptım. Gördüğünüz gibi hiç odun kalmadı. Vallahi yetmedi herhalde. Bu yeter inşallah buraya da. Yarım kalmaz. İçine ettim yukarısını. Gördüğünüz gibi. Game mode'a falan da almadım hiç. Ağaç toplamamız gerekecek ama. Ananı. Hadi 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 hadi. Bitirelim şu işi. Counter'daki gibi. Hadi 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 bitirelim şu işi. Evi yapayım da. Allah belanı vermesin. Hop geldim tekrardan. Eve gittim hemen geldim. Evde varmış. 58 tane daha kaldı sanırsam. Aynen. Az kaldı odunumuzda. Oy. Nerede lan bu yer? Hı. Iy, ne biçim gözüküyor lan üstten. Şu kapıyı da kapı yaptım şuraya. Şurayı bir bitirelim.
Allah belanı. Ay. Boş ver, sonra yapacağım. Çok video durdurdum ama uzamasın diye. 3. bölümü evi sığdıralım diye. Evi yapalım diye yani. Allah. Of of lan, sessiz durdum vallahi, videoda değilmişim gibi. Videoda olduğumu unuttum var ya. Pardon arkadaşlar. Bir saat bir şey söylemedim hiç. Neredeyse. Şöyle de kıralım bir. Neymiş ha? İyi ama ev güzel oldu. Bence güzel oldu. Bakayım bir. Tamam. Evet, altı inelim. Şuraları bir kırayım. Ya boş ver ya. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.